İsmail Yağcı ismini oldu külliyemizin, medresemizin su kuyusunun ve şadırvanının temelini açıyoruz. Allahu Teala bu külliyemize hayırlı ve mübarek eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim selamun aleyküm. Burası Afganistan Faryab vilayetinin Hançarbağ ilçesinin Konakala köyünde İsmail Yağcı amcamızın ismini olduk külliyemizi açıyoruz efendim. Allahu Teala bu külliyemizi hayırlı ve mübarek eylesin. Maşallah. Şadırvanımız efendim. Burada talabalarımız abdestlerini alarak, Kur'an-ı Kerim okuyarak, namazlarını kılarak siz hayırseverlerin haklarını dua edecekler. Külliyemizdeki su kuyumuz maşallah. Maşallah ya. Allahu Teala sizin sahiplerimiz de su gibi aziz eylesin. Külliyemizdeki su dupumuz efendim. Burası İsmail Yağcı amcamızın ismini oldu külliyemizin ön kısmı efendim. Ayrı ayrı ayak yollarımız da var efendim. Bir tanesi ayrıca erkek talabalarımız için, bir tanesi ayrıca kız talabalarımız için efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. İsmail Yağcı kimdir? T G R T F M Radyosu, T G R T Huzur T V'de T V ve T G R T Belgesel T V'de senelerce program yapımcılığı yapan Türkiye Gazetesi gazetesinde de haftalık yazılar yazan araştırmacı kişiliği ile ön plana çıkan milliyetçi, muhafazakar tarihçidir. bin dokuz yüz kırk bir senesinde Kırşehir'in Mucur kazasında doğdu. bin dokuz yüz elli sekizde Kuleli Askeri Lisesi'nde e, hocası Hüseyin Hilmi Işık'tan doğru yolun alimlerin, alimlerinin kimler olduğunu öğrendi. Çocuklarımıza, buradaki talabalarımıza dağıtmaya başlıyoruz. Ve aleykümselam.
Maşallah ya, maşallah.
Maşallah.
Maşallah, maşallah. Sana da teşekkürler. Maşallah, elhamdülillah, maşallah. Elhamdülillah, ekiplerimizle beraber bugün hediyeler veriyoruz talabalarımıza maşallah. Böyle güzel güzel çocukların okumasına sebep oluyoruz, eğitim almasına sebep oluyoruz efendim. Namaz kitaplarımızda hediye ediyoruz. Farsça tercüme olduk namaz kitabı efendim. Hasaten İsmail Yağcı amcamızın ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbim.
Amin.
İsmail Yağcı amcamızın ismini oldu. Külliyemizdeki hisse sahiplerin cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbim. Açılışımızdan sonra talabalarımıza, köy ahalisine, yoksuz ailelere, garibanlara palavlarımızı da veriyoruz efendim. Şimdi talabalarımıza palavlarımızı veriyoruz. Dualarını alıyoruz efendim. Külliyemizdeki hisse sahiplerin yardımlarını Allahu Teala kabul eylesin.